3 tane araba var.
Tanjantına geldi.
Hocam.
Afiyet olsun ya.
Diyor ki uçaktan atlayan bir paraşütçü bir süre paraşütünü açmadan indikten sonra paraşütünü açıp yere güvenli bir biçimde inmiştir. Paraşütçünün yere inene kadar sürat zaman grafiği bunlardan hangisi gibi olabilir? Bir kere biz grafikte nasıl şeyler bekliyoruz? Parabolik bir şey bekliyoruz. Onun için B olamaz.
Evet.
Gördün mü? Peki mesela şöyle bir şey bekliyor muyuz? Bak doğrusal olan bölüm olmamalı.
Olmadı.
Bunu beklemiyorum. Şuna bir bakın C'ye. Nasıl demiş burada? Diyor ki ivmesi gittikçe büyüyor demiş.
D. Olmaz.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
La havle, böyle olmaz. Değil mi? Bu da gitti. Şu gitti, şu gitti, şu gitti.
D de gitti.
Geriye kaldı iki tane. Şimdi eleman maksimum hıza çıktı. Ondan sonra paraşütünü ilk açtığında sürtünme kuvveti çok büyük olacak.
Evet.
Dolayısıyla ivme büyük olacak. Sonra yavaşlayınca limit hıza doğru geldikçe ivme küçülecek. O zaman bu seçenek doğru oldu.
Adana seçeneği var.
Adanaca.
Aferin. Evet, şunlardan çözdük sanırım. Tamam, biraz da yatay atış bölümüne geçelim.
İki boyut.
İki boyutta hareket bölümüne geçelim. Şunlardan çözdük mü? Bunlardan çözmedik herhalde ya. Bunları siz çözdünüz mü?
Biz çözdük.
Biz çözdük ya.
Bunlar... Bak şöyle diyor. 7. soru. Diyor ki hava sürtünmelerinin dikkate alındığı bir ortamda M kütleli bir cisim aşağıdan yukarıya doğru V0 hızıyla şekildeki gibi atılıyor. Güzel.
Hoş.
Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik O noktası olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Diyor ki cisim O noktasına ulaşıncaya kadar ivmesi sürekli azalır.
Yanlış.
Yanlış.
Neden yanlış?
Yanlış.
Çünkü bilakis yani artacak. Çünkü hava sürtünmesi zıt yönünde olduğu için yani.
Bilakis. Bence bilakis doğru.
Doğru ya, doğru doğru.
Bir doğru mu?
Özellikle doğru. Kesinlikle.
Binaenaleyh.
Kuşku götürmeyecek şekilde.
Hocam nasıl?
Hava sürtünmesi artacağı için
Nasıl sürekli azalıyor?
Sizce ben mi doğru söylüyorum o mu?
ivmenin şeyi
Hocam bence siz.
Hocam siz doğru söylüyorsunuz da yani anlamadım.
Kesinlikle.
hava sürtünmesi artacağı için hızın azalışı
Hava sürtünmesi artacağı için derken
ya pardon hocam, şey yaparken hızın işte
hız azalıyor yukarı doğru giderken.
azalışı miktarı azalacak işte.
Doğru mu?
Binaenaleyh.
Artacak.
Hız azalıyorsa sürtünme kuvveti ne yapıyor?
Azalır.
Azalıyor. Sürtünme kuvveti ne tarafa doğru?
Yukarı.
Yukarı çıkarken aşağı doğru.
Aşağı.
Ağırlık ne tarafa doğru?
Aşağı.
Aşağı doğru. O zaman bu ikisinin toplamı net kuvvet olmayacak mı?
Aşağı
Evet.
Net kuvvet de mg sabit, sürtünme kuvveti gittikçe azalıyor.
Sürtünme kuvveti neden azalıyor ben anlamadım.
Hız azalıyor bebeğim.
Ha evet.
Sürtünme kuvveti KAV kareydi ya.
Ha, evet hocam.
V azaldıkça sürtünme kuvveti azalıyor. Sürtünme kuvveti azaldıkça cisim üzerine uygulanan net kuvvet azalıyor.
Ha evet.
Net kuvvet azaldıkça ivme azalıyor. O zaman O noktasına çıkıncaya kadar bu sevgili kardeşimizin ivmesi sürekli azalmış olur.
İvme sürekli azalıyor.
Var mı? Yok. Güzel. 2. Cismin çıkış süresi iniş süresine eşittir diyor.
Yanlış.
Külliyen yalan. Neden?
Sürtünme var.
Çünkü sürtünme var. Sürtünmesiz olduğunda öyle oluyordu. Değil mi? Ve hatta biz şöyle konuşuruz. Bak yukarı çıkarken ivme G'den büyük. Görebiliyor musun bunu? Yukarı çıkarken çünkü şu cisim yukarıya doğru giderken aşağıya doğru mg var.
Hı.
Aşağıya doğru sürtünme kuvveti var. O zaman toplamda net kuvvet mg'den büyük.
Hayır, öbürkünün ters yönünde değil mi kuvvetler?
Değil mi?
Hı hı.
O zaman ivme de G'den büyük olur.
Evet.
Gördünüz mü? Peki aşağıya doğru inerken bu cisim. Aşağıya doğru yine ağırlık var ama bu sefer sürtünme yukarı doğru. Bu durumda net kuvvet mg eksi sürtünme kuvveti olacak. Dolayısıyla bu cisim üzerine uygulanan net kuvvet aşağı inerken mg'den küçük kalıyor.
Hı hı.
Mg'den küçük kaldığına göre ivme de G'den küçük olmalı.
Evet.
Ha tamam, güzel. Değişiyor olmasına rağmen cisim yukarı doğru giderken ivme hep G'den büyük. Aşağı doğru giderken ivme hep G'den küçük. O zaman aynı mesafeyi, çünkü çıktığı yeri geri düşmeli. Aynı mesafeyi büyük ivmeyle kat etmek daha kısa sürede gerçekleşen, küçük ivmeyle kat etmek daha uzun sürede gerçekleşen bir olay olduğuna göre çıkış süresi iniş süresinden daha kısa olmalıdır. Gördün mü?
Evet.
Peki. Diyor ki cisim yere çarptığında hızı V0'dan küçüktür. Allah seni inandırsın, yemin ediyorum öyle.
Ama sürtünmenin olması zaten.
Vallahi.
Sürtünmenin olması direkt zaten.
Vallahi vallahi.
Hı.
Aynen öyle. Sürtünme varsa eni sonu bu adam hız kaybedecek.
Evet ya.
Daha doğrusu enerji kaybedecek. Enerji kaybediyorsa yere geldiğinde tekrar V0 hızıyla yere çarpmış olamaz diyoruz. Tamam. Bak şöyle diyor. Şu soruya bak. Yerden yukarıya doğru V1 hızıyla atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek yere V2 hızıyla çarpıyor. Ve diyor ki V1 büyüktür V2. Oo. Ama bir sürtünme olmayınca V1 ile yere çarpma hızının aynı olması gerektiğini söylüyor. O zaman bu adamın ilk hızı daha büyük, son hızı daha küçük olduğuna göre aynı hizada enerji kaybetmiş olmalı.
Sürtünme de.
Değil mi?
Hı.
Enerji kaybediyorsa demek ki sürtünme var.
Sürtünme var.
Güzel. Diyor ki bana şunlardan hangileri doğrudur?
Cisim X noktasındaki hızı Y noktasındakine eşittir.
Yanlış.
Şuradakiler eşit olmayınca buradakiler de eşit olmaz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Olmadı.
Evet.
Diyor ki cismin Z'deki ivmesi sıfırdır.
Yanlış.
İvme her zaman sıfır.
Yanlış.
Cisim üzerine mg kuvvet uygulanıyor hala Z'de.
İvme. Sınavı da var ya.
Değil mi?
Evet.
Z'deyken net kuvvet mg kadar. O zaman ivme sıfır olmaz ki.
GK.
G kadar olur. Güzel. Cismin atıldığı ortam sürtünmelidir.
Doğru.
Aynen.
Kalıbımı basarım. Kesin doğru.
Bana basar mısınız?
Evet, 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 evet. Ne kadar çok soru var değil mi?
Evet hocam.
Ne çok.
Hocam 7. soruya bakar mısınız?
Hangisi? Şu mu?
Evet.
Tamam, 5'e de bakayım. Hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda düşey düzlemde hareket eden bir cisim için şekil 1, 2, 3'teki hız zaman grafikleri verildi. Buna göre şekillerde verilen grafiklerden hangileri doğru olabilir?
Hocam hangi soru bu?
5 numaralı soru.
Sayfa 75. soru.
Sayfa 75. soru. Şu olabilir mi? Bu nasıl bir cismin izleyeceği yörünge ya da grafiktir? Ne yapmış bu cisim?
Yukarı atmışız.
Yukarı atılmış.
Yukarıya atmışız. Yukarıya attıktan sonra aşağıya düşerken limit hıza ulaşmış. Olabilir mi?
Hı hı.
Mümkün.
Olabilir.
Mümkün.
Peki eğer aynı hizaya düşüyorsa yukarı doğru attığım hız limit hızdan büyük mü küçük mü eşit mi? Sizce?
Hocam bir daha
Aynı hizaya.
Yani cismi şöyle yatay bir düzlemde atmışım yukarıya doğru. Tam buradan atmışım, geri gelmiş yere düşmüş.
Daha büyük değil mi? Hava
Hızdan.
Olsun.
sürtünmesi var, daha büyük ilk.
Evet. Limit hıza ulaşıyor bu cisim ama yavaşladıktan sonra limit hıza ulaşıyor değil mi? O zaman ilk hız daha büyük olmalı.
Evet.
Değil mi? Dolayısıyla aşağıdan yukarıya doğru limit hızdan daha büyük hızla fırlatılmış bir cismin grafiği olabilir bu. Mümkün. Şu serbest bıraktığım bir cisim hava ortamında bu şekilde gider.
Mümkün.
Limit hıza ulaşmış.
Limit hıza ulaşmış da yere çarpmış. Olur. Bu
Olabilir.
Daha
limit hızdan
Limitden büyük bir hız atılmış.
Daha büyük.
daha büyük ve aşağı doğru
Aşağı
Aşağı doğru atılıyor.
atılmış, değil mi? Bu sefer de yavaşlayıp limit hıza gelmiş. Gördün mü?
Evet hocam.
Gayet mantıklı. Yedinci soru. Hava ortamında V0 ilk hızıyla yukarı doğru atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Güzel. Hava ortamı diyor, sürtünme var yani. Aynı cismin bu ortamda kazanacağı limit hız V0'a eşitmiş. Ha, o da tamam. Buna göre yargılanan hangileri doğru? Cisim yere limit hızla çarpar. Ya arkadaş zaten limit hız büyüklüğüyle attım.
Yanlış.
Enerji kaybettikten sonra yere çarpacak. Bu adam limit hızla yere çarpamaz.
Yani imkansız.
Gördün mü?
Evet.
Birincisi yanlış. İkincisi diyor ki cisim tepe noktasından yere ulaşıncaya kadar hızlanır. Doğru mu?
Doğru.
Kesinlikle doğru. Niye? Çünkü cisim yere düşünceye kadar limit hıza ulaşamıyor. Limit hıza hala ulaşmadıysan hala hızlanıyorsun demektir.
Evet.
Mantıklı. Cismin tüm hareketi boyunca ivmesi G'den farklıdır.
Yanlış.
Yanlış.
Tam tepe noktasında ivme G kadar. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Tepe noktasında çünkü hız sıfır olduğu için sürtünme kuvveti yok. Sürtünme kuvveti olmadığı için tek kuvvet mg, o da G kadar ivme demektir. Evet, geldik iki boyutlu hareket. Bak şimdi ne diyor? Düşey kesit şekilde verilen sürtünmesi önemsiz ortamda H yüksekliğinden 30 metre bölü saniyelik hızla atılan cisim 50 metre bölü saniye hızla yere çarpıyor. O zaman cisim atıldıktan kaç saniye sonra yerden yüksekliği 40 metre olur diye soruyor. Ben size şunu söyleyeceğim. 30'da atılmış ya bu cisim. Ya arkadaş bu cismin yatay hızının değişmesi mümkün değil. Değil mi? Yatay hız hep 30 olarak kalacak. Güzel, hoş.
O.
O zaman şurada da yatay hız 30 olmalı değil mi? Yere çarpma hızı 50'ymiş.
O zaman düşeyde 40 olmalı.
Aha, düşeyi de 40 olmalı.
40.
Peki 40 metre bölü saniye hıza ulaşmak için bu cisim kaç saniye düşmeli?
4.
4 saniye düşmeli. Burada tamam. Değil mi? 4 saniye düşerken cisim ne kadar düşer ki acaba? H eşittir. Sizce de 1 bölü 2 G T kare olmalı mı?
Hı hı.
Yani H eşittir 80 metreymiş. Doğru mu?
Hı hı.
Bana ne soruyor? Kaç saniye sonra yerden yüksekliği 40 metre olur? Yani cisim kaç saniyede 40 metre düşer diyor. Tamam. Ha tamam.
Yine aynı konu.
Gelin şöyle yapalım. Yere uzaklığım 40 metre kalmış olsun. Düştüğüm mesafede 40 olur. Değil mi?
Evet.
Yaşasın. 40 metreyi ne kadar sürede düşerim diye yazsam. 40 metre eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı t'nin karesi desem.
5T kare.
O zaman t'nin 2 kök 2 saniye olduğunu söylersiniz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Gördünüz mü? O zaman doğru cevap C'ymiş. Peki. Geldik şu soruya. Diyor ki hava sürtünme direncinin önemsiz olduğu. Tamam. Hava sürtünmesi yok. Güzel. K noktasından V0 ilk hızıyla yatay olarak atılan cisim T süre sonra L noktasından geçiyor. Yani şu. O zaman şöyle diyebilirim bak. T sürede bir bölme düşmüş. Değil mi? Yatay hızıyla da iki bölme gitmiş. Yani bu adam her T sürede iki bölme yatayda yol alacak.
Evet.
Tamam ama düşeydeki hareket serbest düşme.
Kare.
Önce bir parça düşecek, sonra 3 parça düşecek, sonra 5 parça düşecek diye devam etmeli.
A.
O zaman bu cisim şuraya geldi. Güzel.
Evet.
Bundan sonra bir T daha geçince o zaman düşey mesafem şurası 1, bundan sonra 3 düşecek ya.
Evet.
Bu durumda şu hizaya gelmiş olmalı.
Evet.
Bir. İkincisi, T sürede 2 bölme gittiğime göre bir T süre daha gidince bir 2 bölme daha gitmeliyim. Yani düşeyde de şuraya gelmiş olacağım. Demek ki bu cisim ikinci T'de N noktasından geçiyormuş. Peki hızı. Hızı ne olur? Buna bakalım. Ne dersiniz? N noktasından geçeceğini bulduk. Ne yazık ki şıklarda iki tane N var. Ha?
Neydi ki?
Ne dersiniz?
İlk hızla fırlatıldığı için zaten hani ilk hızla fırlatılmasaydı olurdu belki iki katı.
Evet.
Ama ilk hızla fırlatıldığı için.
Güzel. Güzel. Güzel bir yorum. Şöyle demeye çalışıyoruz. İlk hızı olmasaydı bunun T süre düştüğünde hızı V, 2T süre düştüğünde 2V olurdu. Değil mi? Ama ilk hızı değiştiremiyorum. Bunun düşeydeki hızı 1T anında neyse
Edirne olacak.
Ha.
N noktasına geldiğinde düşeydeki hızı iki katına çıkmıştır. Kabul. Ama yataydaki hızı iki katına çıkmamış.
Sabit.
Yataydaki hız sabit. Dolayısıyla iki kat hız olmayacaktır. Değil mi?
Evet.
Kabul mü?
Kabul.
Peki ben size desem ki hadi bunun N noktasına ulaştığında hızı kaç V'dir hesaplayın desem. Sordum denemede. N noktasındaki hızı kaç V'dir dedim. Böyle aralık değil de tam değer istiyorum. Çözebilir misiniz? Ha? Hadi bir deneyin bakalım.
Kök 5 bölü kök 2.
Evet, doğru.
Evet.
Kök 5 bölü kök 2 olması lazım. Bak şimdi. Şuna dikkat edin lütfen. Yataydaki ortalama hız ne kadar? Ve 0 kadar. İlk T aralığını alıyorum. 0T aralığını. Yatayda ne kadar yol gitmiş bu adam? 2 birim. Değil mi? Yataydaki ortalama hız V0 iken V0 çarpı T eşittir 2 bölmelik yol oluyor. Doğru mu? Peki birinci T'de düşeyde ne kadar yol gidiyor? Bir bölme. Bunların karelerin özdeş olduğunu varsayalım. Tamam. O zaman düşeydeki ortalama hız V ortalama düşey çarpı T'nin bir parça olması gerekiyor mu? Bu durumda sizce de V ortalamanın ne zaman 0T aralığında, tabii yazıyorum bunu. 0T aralığında eşittir V0 bölü 2 olması gerekir mi?
Evet.
Evet. Düşeydeki ortalama hız V0 bölü 2 olacaksa ilk düşey hız 0 olduğuna göre tam T anındaki hızına da V üssü desem bölü 2'ye denk gelmeli ve V üssünün eşittir V0 olması gerekmez mi? Hı?
Ne hocam anlamadım ben.
Sabit ivmeli hareketlerde ortalama hız ilk hız artı son hız bölü 2 diye yazılıyordu.
Evet.
Düşeydeki ilk hızım 0.
Hı hı.
Düşeydeki t süre sonra yani L noktasındaki düşey hızıma V üssü dedim. 0 artı V üssü bölü 2'nin V0 bölü 2 olması lazım o zaman.
Ha evet. Evet.
Bu durumda tam L'ye geldiğimde şöyle olmalı. Aşağıya doğru V0 hızım var. Yana doğru V0 hızım var demiş olur.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Peki sorunun bana söylediği şu V hızı bu durumda kök 2 V0 mıdır?
Evet.
Gördünüz mü? Peki. Şimdi geldik N noktasına. N noktasına geldiğimde sizin de rahatlıkla göreceğiniz üzere yatay hızım hala V0. Değil mi?
Hı hı.
Peki düşeydeki hızım ne oldu? 2 V0 olmadı mı? Çünkü T sürede hız V0'a çıkmışsa 2T sürede 2 V0'a çıkmıştır.
Doğru.
Bu durumda V N eşittir kök 5 V0 mı olur?
Evet.
Evet.
Evet. O zaman V0 yerine V bölü kök 2 yazarsam Vn eşittir kök 5 bölü kök 2 V0, pardon V olacaktır. Tamam. Gördünüz mü?
Evet.
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Peki. Güzel. Güzel soruydu. Güzel.
Haklısın.
Şunları da çözek. Şirin. Şurayı silmeyeyim, biraz dursun. Diyor ki düşey kesiti verilen şekildeki sürtünmesi önemsiz ortamda cisim h yüksekliğinden V hızıyla yatay olarak atılıyor. Cisim yere çarptığı andaki hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 45 derece olduğuna göre cismin yatayda aldığı x yolu h'ın kaç katıdır diyor.
2.
Bunu çözemeyeni döverim. 45 dereceyle çarpmış ya yere. Bu ne demek? Yatay hız eşittir düşey hız olmuş.
Evet.
Değil mi? Bu tamam mı?
Tamam.
Tamam. Peki yataydaki ortalama hız V mi? Evet, o değişmiyor zaten.
Evet.
Yatayda V T diğerinde V bölü 2 çarpı T.
Evet. Düşeydeki ortalama hız ne peki? Düşey hızım da V olacak ya.
Sıfırdan başlayıp bir şeye kadar yani.
0 artı V bölü 2. Değil mi?
Hı hı.
O zaman düşeydeki ortalama hızım V bölü 2. Yataydaki ortalama hızım V. Bu durumda x mesafesi V çarpı T. H mesafesi ortalama hız 0 artı V bölü 2'den V bölü 2 idi. V bölü 2 çarpı T. Dolayısıyla x eşittir 2h demiş olur. Tamam. Anlaştık.
Şöyle der. Yerden h kadar yüksekteki K cismi yatay ve sıfır hızı ile atılırken L ve M cisimleri ise bulundukları konumlardan şekildeki gibi serbest bırakılıyorlar. Cisimlerin yere ulaşma sürelerini sorar bize. Ben de sana derim ki ya şu yatay atılan cismin yere gelmesi için h mesafe düşmesi lazım.
Evet.
H mesafeyi serbest düşme yaparak düşüyor. Değil mi? Yatay hız önemli değil ki burada h mesafesini almak için.
Evet.
O zaman şununla şu aynı sürede yere düşmüştür diyebilirim.
Diyebiliriz.
Gayet de doğru olur. Bunların ikisi de G ivmeyle yere geliyor. Değil mi?
Evet.
Peki şu adam
G sin alfa ile.
G'nin bir bileşeniyle yere geliyor. Yani G'den küçük bir ivmeyle yere geliyor. Ha, o zaman demek ki bunun yere gelme süresi daha ne olmalı? Küçük olmalı. Daha büyük olmalı. O zaman T3 büyük ya da TM büyük, TK ile TL birbirine eşittir desek gayet doğru olur. Bak, ÖSYM birden çok defa şu tür soru sordu. İşte atıyor, aynı yere düşüyorlar. İşte biri x gidiyor, biri 2x gidiyor. Yok o oluyor, bu oluyor. İşte süreleri soruyor, x'leri soruyor, hızları soruyor. Bir sürü sordu bundan. KLM noktalarından V1, V2, V3 hızlarıyla şekildeki gibi yatay atılan cisimlerden X ve Y cisimleri A noktasından Z cismi Z, B noktasına düşüyor. Tamam, olsun. Hava direnci önemsiz olduğuna göre cisimlerin atılma hızları V1, V2, V3 arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisi gibidir?
Hocam şeyi
Efendim?
hani gerçekleşmiş sürelerini eşit alıyoruz değil mi? Bu harekette.
Ha, işte onu bulmamız lazım önce. Bak şimdi. Şu Z adamı eğer T sürede düşüyorsa
Evet.
Y adamı kaç T sürede?
Kök 2T.
Kök 2T sürede. Çünkü iki kat yükseklik. H eşittir 1 bölü 2 GT kare yazıyordum ya.
Hmm. 1 bölü 2. Evet.
Düştüğüm yükseklik zamanın karesiyle alakalı ya da zaman düştüğüm yüksekliğin kareköküyle alakalı diyordum. O zaman bu kök 2T sürede düşüyor. Şu da kök 3T sürede düşüyor. Ha, bak X ile Y aynı yatay yolu alıyor ama X daha uzun sürede kat ediyor bu mesafeyi.
3 hızlı daha
O zaman demek ki X'in hızı daha az, Y'nin hızı daha çok olmalı.
Evet.
Gördün mü? V2 büyük V1 dedik. Sonra diyor ki bak şu uzaklıklar da aynıymış. Şurası ve şurası aynıymış. Tamam.
Evet.
Eğer şu 2T olsaydı V2 V3'e eşit olacak. Değil mi?
Ama 2T'den daha kısa.
İki kat süre olduğunda şey yapıyor. Ama iki kattan daha az bir süre var.
O zaman demek ki V2 daha büyük olmalı.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
V2'nin en büyük olduğu seçenekleri bulmam lazım. Şu var, bir de şu var.
Orada da 1 ve 3 karşılaştırması yapacağız.
1 ve 3'ü karşılaştıracağız o zaman. Mecbur kaldık. 1 ve 3'ü nasıl karşılaştıralım? Hadi söyleyin. Eğer, bak bu T sürede bir parça gidiyor.
T'ye 2T olması gerekiyor.
Eğer X cismi 2T sürede iki parça gitseydi hızları eşit olacak. Ama bu iki kat süre havada kalmamış. İki kattan daha az süre havada kalmış.
Evet.
Demek ki V1 V3'ten büyük olmalı.
Evet.
Tamam. O zaman V2, V1, V3 oldu. Şuna bak. Diyor ki V hızıyla K noktasından attım. Yere kök 5 V ile çarptım. Lan kardeşim şöyle derim ben buna. Ya ben bunu V hızıyla attım ama yine V hızı olacak yatayda.
Hı hı.
Kök 5V ile yere çarpabilmesi için o zaman düşeydeki hızın 2V olması lazım. Değil mi?
Hı hı.
Yataydaki ortalama hız ne? V.
V.
O değişmiyor. Peki düşeydeki ortalama hız ne?
Gene V.
0 artı 2V bölü 2. Yani düşeydeki ortalama hız da V.
Yine V.
Yatayda ortalama V hızıyla T sürede X kadar gidiyorum. Düşeyde ortalama 2V hızıyla T sürede H kadar gidiyorum. O zaman H ile X birbirine eşit olmalı. Gördün mü?
Yani düşeyde şey değil mi hocam, ortalaması gene V oluyor.
Evet, gene V oluyor. Anlaştık burada da. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda H yüksekliğinden yatay olarak atılan cismin yörüngesi ve yörünge üzerindeki KLM noktaları ile noktalarda sahip olduğu hızlar şekilde verildi diyor. Buna göre KLM noktalarından hangilerinde iken cismin hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı 45 dereceden küçüktür? Peki ben şöyle sorayım, tersten sorayım. Ne zaman açı 45 derece olur? İvme ve hız vektörü arasındaki yatay ve düşey bileşenler birbirine eşit olduğunda.
Eşit olunca.
Hı hı.
Ben bunu V0'la atmışım ya. O zaman çok yaşa. Ve olsun gene de çok yaşa.
Görüşürüz hocam.
V0'la atmışım ya. Düşey hızı da V0 olduğu zaman ne demektir? Hız vektörü ile ivme vektörü arası açı 45 derece. Yani hızın kök 2 V0 olduğu yerde açı 45 derece oluyor. Kabul mü burası? Kabul. Başlangıçta hız ve ivme arasındaki çok yaşa. Arasındaki açı çekim ivmesi G olacak ya, 90 derece değil mi?
Çok yaşa.
Evet.
Evet.
O zaman bu cisim hareket etmeye devam ettiği sürece ikisinin arasındaki açı gittikçe küçülüyor, değil mi?
Evet.
Bir yerde 45 derece oluyor, sonra 45 dereceden daha küçük oluyor. O 45 derece olduğu yerde tam yatay hızla düşey hızın eşit olduğu nokta. Şimdi siz bana şunu söyleyin.
Kök 2 ve 0 olduğu yer acaba şurada mıdır yoksa şurada mıdır?
K'nin sağındadır.
K'nin ne tarafında?
K'nin sağında.
Şurada mı?
Evet.
Şuraya A noktası diyorum, buraya B noktası. A'da mı hız kök 2 ve 0 olur
1,5'tan küçük olsa
A'da.
yoksa B'de mi? Ne dersiniz?
A'da.
kök 2 ve 0 dediniz değil mi hocam?
Evet, kök 2 ve 0 olmasını istiyorum.
A'da.
A herhalde.
Herhalde olmaz. Bana düzgün cevap verin.
A'da hocam, A'da.
A'da hocam.
Neden olduğunu söyleyin şimdi.
Kök 2
Hocam
Payda
1,5'tan
çünkü giderek hızlanacak.
işlesek.
kök 2 1,5'tan küçük.
Ondan.
Kök 2 1,5'tan küçük çünkü. Değil mi?
Payda 2 ile kök 2 2 1 3.
Kök 2'nin karesi 2, 1,5'un karesi 2,25. Değil mi? O zaman şuraya daha uzun sürede gelmiş olmalıyım. Buradayken düşey hızım daha büyük olmalı. O zaman demek ki K, L, M noktalarının hepsinde açı 45'ten küçük olmalı. Ne oldu? Bir ayaklandınız.
Hocam acıktık ya.
He? Yemek mi?
Gidelim mi hocam?
Burada bana abone olmayan yoktu değil mi? Ha gidin hadi. Koşuyor, koş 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 koş. Öbürünün kuyruğuna basma.
Hocam afiyet olsun.
Görüşürüz hocam.
Size afiyet olsun.